Arkadaşlar, arkadaşlar bu yüzden Dragon Land oynuyoruz. Şimdi burayın kilidini açacağım. Hop, oyna diyelim. Ve kaç bölümü var? yedi, sekiz, dokuz, on. Yani en az iki bölümlük bir yer olacak. He, mağazadan al diyor. Ben de diyorum ne diyor. Dın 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 dın. Başlamak için dokundum. Dokandım. Bam. Bam. Zaten P V P'den alışkınım buna. Hop bam. Hop bam. Bir. Bir dakika, ortada bir şey var. Hop. İşte bu. İşte geliyor özel harekat. Bakın şimdi. Hop. He, orada bir olay yokmuş sadece. Onların gelmesi için oluşturulmuş. İşte geliyor özel harekat. Bak burada bir şey var. Hop. Eminim ya, burada bir şey var. Aynen. Tamam, şimdi şuraya girelim. Hop. Hmm, şimdi bam bam bam. Bunu alalım. Şurayı deneyelim. Tamam. Burayı deneyelim. Tamam. Bir de buraya bakalım. Buradan da anahtarımızı aldık. Ya Allah. Hop. Ne habersiniz gençlik? Oh, değerli taşımızı da aldık ama oradaki yan bölmeyi unuttum ya. Neredeyse dört dörtlük oynadık ama yan bölümü unuttum. Neyse, böyle oynayalım. Bir şey olmaz. <clears throat> Dın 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 dın. He, bu tam buna göre. Aynen. Hop. Hmm, şimdi hop bum bum. Lan. He, zaten direkt ölmedik la. Onun içine mi gireceğiz? Tamam. Hop. Aha, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ya Allah. Oh. Oraya kadar gidecek mi bu?
Bakalım. Anam, mavi para var. Mavi para bir şey işaret eder. Tamam, aldım onu. İçeriye cik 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 ötsün diye. Hop, toplayalım şunları. Şimdi ne çıktı? Hop. Saldırı. Tamam, onu da alalım. Şimdi şuradan bam. Değerli taşımızı da aldık. Hop. He, şimdi birazcık sıkar <laughs> buradan uçmak. Aha. Video atmış. Tamam. Hop. Bam. Tabii ki ben video çekerken bildirim gelmesi olur mu ya? Yani lütfen yani. Zorluk zor. Hmm. Bizden bir şeyler bekleyirler. Burası gayet kolaymış. Burası yani ilk bölümü. Ama ikinci bölüm biraz sıkar gibi duruyor. Ha, direkt bunun üstünden mi? Uf, oy. Bir dakika lan aslında. Aynen öyle yaparak daha kolay geçerim. Ne habersiniz gençlik? Oha. Bu da yapılmaz ama ya. Hop. İksir tamam. Topladık. Hop. Oraya da düştük. Bravo. Kesin burada bir şey vardır. Aha.
beş. İksir iksir iksir. üç, iki, bir. E? Tamam, beni kurtar. Beni kurtar yani. Ne diyeyim ben ya? Bir de o kadar can iksiri harcadım ya. Bir de o kadar can iksiri harcadım ya. Neyse. Oo. Oo. Aa, ki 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 ki. Aa, ki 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 ki. Ya. İşte bu kadar. Bu arada niye böyle derseniz arkadaşlar, oyunu Facebook'uma bağladım. Zaten Facebook kullanmıyorum da oyunlar için bazen gerekiyor. Ben de kullanıyorum oyunlar için, ne var ki? Ha, yetmiş beş can seviyesi istiyorsun. He, şimdi o zaman ikinci bölümün şuralarını oynayalım. Aynen. Buralarını oynayalım. Buralarını oynayalım. Bir dahaki bölüme ben bunu level atlattırırım. O şekilde hallederiz. Gelin lan buraya. Buna da işte bir elmaslık kostümlerden aldım yine. Hop. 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 Gel bakayım sen buraya. Hop. Bam. Hop. Hop. Çiu. Hop. Hoppa. Havada da vurabiliyoruz. Tamam. Allah. Buraya zor dedi ama burası kolay geçti. Hadi bir turda P V P atalım. Ne P V P'si ya, hızlı oyun işte.
Hop. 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 Bam. Hop. Bam. Allah. Oy düştüm. Tamam, bu kadar. <laughs> Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.